Herkese merhaba, yeni bir hisse analiz videosu ile beraberiz. Bugünkü hissemiz bakab, Bak Ambalaj Sanayi. Öncelikle önündeki en önemli direnci 45.90 şu an için görünen. Günlük grafikteyiz. Günlük grafikte düşen marketi kırdığını görüyoruz. Onu da şu şekilde göstereyim. Gerisini çok düzgün çizmedim ama şurası gayet bir market kırılımı. Aşağıya doğru geliyor. Şurada marketi kırıyor. Nerede? 31.28 seviyesi üzerinde kapanışla. Bu durumda 27.96 altında kapanış yapmadığı sürece yükselen market devam ediyor olacak. Buradan bir satış gelme olasılığı var mı? Tabii ki var. Ama şu şekilde hani şuraya gelip buranın altına gitmeden buralardan dönerek bu şekilde yukarı doğru yönelmesi mümkün. Ama tabii önce bunun trend çizgisine de bir bakalım. Evet, şuranın üzerinde kapanışlar gerekiyor. 37.56 üstünde kapanışlara ihtiyacı var. Şu alanda önemli mumların olduğunu görüyoruz. Şöyle bir çizelim. Tam bu alanda birçok fazla hacimli mum görüyoruz. Yani şu seviyenin üstünde kapanışlar gelirse yükselen market hem devam ediyor olacak hem de düşen trend çizgisi kırılmış olacak. 59.25 tepe noktası. Şu dibimizi de alalım. Burası 16.34. Bu da önemli bir destek ama bayağı aşağıda şu an için konuşmaya gerek yok çok da. Evet, hissenin 0.618 seviyesi olan 26.72 civarından şurada döndüğünü görüyoruz. Buradan güzel bir tepki almış. Şuradaki kırılım gerçekleşirse hedefi de 45.90 olacak ilk hedef olarak. Şurada Fibonacci seviyelerine bağlı önemli dirençlerini de söyleyelim. 0.5 seviyesi 31.12. Orayı kırmıştı. Pardon, şu an destek. Ve önünde 0.38 seviyesi 36.22 şeklinde direnç olarak şurada. Evet, bu düşen kırılımla yakın bir nokta. Buraya dikkat edelim. Şöyle bir grafiğimi temizleyeyim. Tabii asıl önemli olan her zaman söylediğim gibi 0.38 seviyesi ters Fibonacci'de. Neden? Burası kırıldığı zaman genelde hisseler şu 43.46, 39.50 yani 0.618 ve 0.5 seviyesi arasına kadar yukarı kendisini kaldırabiliyor. Buna dikkat edelim. Şöyle sarı kutuyla da gösterelim. Evet, burası. Ne zaman burası dedik? 35.88 kırıldığı takdirde. Buna dikkat edeceğiz. Eğer ki 0.618 üzerinde yani 43.46 üstünde kapanışlar gelirse önündeki önemli direnci 49.80, hemen ardından 59.25 şeklinde görünüyor. Eğer ki 59.25 üzerinde de kapanışlar gelirse ne diyeceğiz? Altın oran hedefini bekleyeceğiz diyeceğiz. 97.85 seviyesinde. Tabii aradaki 82.90'daki, 73.90'daki dirençlere de dikkat edeceğiz. Buralardan satış gelirse ona göre de pozisyonumuzda değişiklikler yapabiliriz. Ortalamalarımıza da bakalım. Buranın yoğunluğunu görüyoruz bakın. Dirençlerini, ortalamalardan kaynaklı dirençlerini kıra kıra gidiyor. EMA 144'ü 34.36'yı geçerek kırmış durumda. Şimdi önündeki yine önemli olan 200 günlük hareketli ortalaması 35.70 seviyesi. Altta şu an destek konumunda olan 50 günlük hareketli ortalama 31.22 ve 21 günlük hareketli ortalama 30.15 seviyeleri mevcut. Bu seviyeleri de not almakta fayda var. Çünkü buralardan tepki alabilir düşerse eğer. Önünde de 35.70'i geçemeden tekrar geri bırakma ya da biraz geçip buradaki gibi tekrar geri bırakma şeklinde hareketler yapabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Bakap'ta bir de haftalıktaki ortalamalarına bakmak istedim özellikle. 200 haftalık hareketli ortalamaya yakın geçip buradan tepki almış durumda. Genellikle de hissenin senelerce bunun üzerinde kalmayı başardığını görüyoruz. Arada birazcık gelmiş şöyle dibine. Ancak başarılı bir şekilde hep ortalamaların üstünde 2016'dan bu yana diyebiliriz. Bunu da dikkate alalım. Düşeni kırdığı takdirde hedeflere odaklanabiliriz diye düşünüyorum. En son beyaz bir marubozu formasyonu bıraktığını da belirtmek isterim. Bu da pozitif bir durum. Bu kadar. Bol kazançlar diliyorum.